Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu dövizli hesapların değerleme işlemleri. Bu videomdan evvel ben sizlere dövizli hesapların işleyiş şekillerini anlatmıştım. Döviz alırsak, döviz bozdurursak ya da dövizli hesabımıza müşterimizden havale gelirse, dövizli hesabımızdan biz satıcıya havale gönderirsek gibi örneklerin çalışma şeklini anlatmıştım. Yani dövizli hesapların işleyiş kısmını anlatmıştım. Bugünkü eğitimimde ise arkadaşlar o kullandığımız dövizli hesapların değerleme işlemlerine sıra geldi. Dövizli hesapların değerlemesi ne zaman yapılır arkadaşlar? Bakın, geçici vergi dönemlerinde mutlaka yapılmalı. Ayrıca geçici vergi dönemlerinden evvel de işlem gördüğünde dövizli hesapların değerlemesi yapılması lazım. Şöyle düşünün. Geçici vergi dönemlerinden evvel işlem gördüğünde ifadesi ne demek arkadaşlar? Sizler dövizli bankanızdan, dövizli hesabınızdan dolar ya da euro çekiyorsunuz. Ya da satıcıya döviz borcunuz var. Dövizli havale yapıyorsunuz. Bu tür durumlarda öncelikle değerleme yapılır. Ondan sonra da havale gönderdiğiniz zaman gönderdiğiniz kurla aynı olduğu için işleminiz daha kolay olacaktır. Demek ki dövizli hesapların değerlemesi karşınıza nasıl çıkacak? Ya işlem gördüğünde değerleme yaparsınız hesapların işleyiş anında. İkinci aşama ise geçici vergi dönemlerinde dövizli hesaplar mutlaka değerlenmeli arkadaşlar. Mevzuat gereği bizim 31 Mart birinci dönem diyoruz. 30 Haziran ikinci dönem, 30 Eylül üçüncü dönem ve 31 Aralık olarak biz 4 dönem geçici vergi beyannamesi veriyoruz. Arkadaşlar mevzuat diyor ki geçici vergi beyannameyi doldurmadan evvel kar zararınızı bulma aşamasında mutlaka sizin mizanınızda dövizli hesaplarınız varsa, hangi hesaplar dövizli çalıştıysa ve bakiye veriyorsa o dövizli bakiye veren hesapların mutlaka birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem, dördüncü dönem hangi döneme denk geliyorsa mutlaka dövizli hesapların değerlemesini yapın diyor. Dövizli hesapların değerlemesi nasıl yapılır? İlk yapacağınız kısım 31 Mart birinci dönem geçici vergi yaptığınızı kabul edelim. Her dönemde yapılır. 30 Haziran, 30 Eylül ve 31 Aralık. Geçici vergi dönemlerinde dövizli hesaplar nasıl değerleme yapılır? Ben size dövizli hesaplardan oluşan bir mizan hazırladım. Ve bu mizanda 31 Mart birinci geçici vergi döneminin 31 Mart'ında bu mizanı alıyorsunuz. Tabii ki siz önceden USD merkez kasa bakın 100.000 TL karşılığı borçlanmış, 60.000 TL karşılığı alacaklanmış.
Borç bakiyesi de 40.000 TL karşılığı. Fakat sizin kullandığınız programa göre ya da Excel'de de takip edebilirsiniz. Mutlaka dövizli miktarı da yazmak zorundasınız. Mizanda dövizli miktarı gördüğünüz zaman ya da bu 40.000 TL'nin dolar kasasında kaç bin dolara denk geldiğini nasıl anlayacaksınız? Ya Excel'de takip edeceksiniz ya da kullandığınız programda döviz kısmı mutlaka vardır. O döviz kısmına hareket halinde yatan çekilen olduğunda her yazdığınızda mizanda hem TL kısmını göreceksiniz 40.000'i hem de bu 40.000'in karşılığında 8.000 dolar olduğunu göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, burada da defteri kebirde gösterdim. Mizanın dışında aynı format farklı. Defteri kebirde 8.000 dolar var. Kasada TL karşılığı da bakın mizanda 40.000, defteri kebirde de 40.000 TL. Gelelim USD bankalara. Arkadaşlar burada da öyle. 150.000 TL karşılığı döviz gelmiş. 90.000 TL karşılığında çıkmış. 60.000 bankada TL dövizli bankamızda 60.000 TL var. Peki bize soruyorlar bu 60.000 TL'nin dolar karşılığı ne? Bakın arkadaşlar, burada anlattığım gibi 12.000 dolar. İşte siz bunu ya Excel'de takip edeceksiniz ya da kullandığınız programda döviz miktar girişine dövizleri yazdığınız zaman miktarları mizanda sonuç olarak 12.000 dolar, TL karşılığı da 60.000 göreceksiniz. Euro Akbank hesabına TL karşılığı 70.000 borçlanmış, TL karşılığı 20.000 alacaklanmış, TL karşılığı 50.000 borç bakiyesi veriyor 31 Mart'ta. Peki bize soruyorlar 50.000 TL'nin karşılığı ne kadar arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Programınızda dövizleri girdiğiniz zaman miktarsal olarak ya da Excel'de takip ettiğiniz zaman 8.333 euronuz var. Aynı şekilde USD müşterimiz 18.000 borçlanmış TL karşılığı 6.000 alacaklanmış. Borç bakiyesi 12.000 TL. Peki bize soruyorlar 12.000 TL'nin dolar karşılığı, bakın programda ya da Excel'de takip ettiğiniz duruma göre burada göreceksiniz. Mizanda 2400 ya da Excel tablonuzda 2400 doları göreceksiniz. Euro müşterimiz var. 150.000 TL borçlanmış, 40.000 alacaklanmış, 110.000 borcu var. Euro borcu ama Euro karşılığı ne arkadaşlar? Bu TL değeri. 110.000 TL'nin Eurosu kaç euro arkadaşlar? Bakın 18.333 euroya denk geliyor. 18.333 euronun TL karşılığı 110.000 TL borçlu. Euro olarak da 18.333 euro borçlu müşteri. Alacak bakiyesi veren hesaplara bizim dolar borçlarımız var. Dolar Deniz AŞ'ye borcumuz var. Satıcı 20.000 borçlanmış.
190 bin alacaklanmış döviz karşılığı TL bunlar. 190 bin alacaklı, 20 bin borçlu. Alacak borçtan fazla olduğu için TL olarak alacak kalanı veriyor. Peki bize soruyorlar 170 bin TL alacaklı. Dolar karşılığı kaç dolar? 34 bin dolar. Programda ya da Excel'de dövizi takip etmeniz gerekiyor ki değerlemeyi yapabilirsiniz. Son olarak Euro satıcılarımız var. 10.000 borçlanmış, 112.000 döviz karşılığı TL alacaklanmış. Alacak 102.000 lira fazla olduğu için satıcı bizden 102.000 alacaklı TL olarak. Bu 102.000 TL'nin döviz karşılığı Eurosu ne kadar arkadaşlar? 17.000 Euro alacaklı. Bu döviz değerleri arkadaşlar programınızda mutlaka takip etmeniz lazım ya da Excel sayfasında takip etmeniz lazım ki değerlemelerde borç bakiyesinde TL'lere bakacaksınız, alacak bakiyesinde TL'ye bakacaksınız ve karşılığında mutlaka döviz değerlerini görmek zorundasınız. Bu mizanı yorumladıktan sonra siz böyle bir mizanı aldıktan sonra 31 Mart kabul edelim, ilk geçici vergi döneminde değerleme yapalım. Değerlemeyi nasıl yapıyoruz? Buradaki mizandaki kasayı örnekliyorum. USD kasamız 8.000 dolar karşılığında 40.000 TL kasamızda var. Burada da defteri kebir. Arkadaşlar defteri kebir çok önemli. Siz bu defteri kebir bu örneği yaparken T şeklini mutlaka benim yaptığım şekilde hazırlayın. Bakın USD kasa borçhanesinde 40.000 TL, gizli öznesi 8.000 dolar. Şu kısmı görmeyin. Olması gerekeni görmeyin. Gelelim değerleme işlemine. 31 Mart 2020 tarihinde USD kasanın olması gereken bakiyesini mutlaka bu şekilde ifade olarak yazmanız lazım. Hata yapmak istemiyorsanız mutlaka benim öğrettiğim tarzda yapmanız lazım arkadaşlar. Demek ki 31 Mart'ta 100 USD hesabın dolar kasanın olması gereken bakiyesini önce bulmanız lazım. Yani şurayı bulmanız lazım. Bu 48.000'i nasıl buldum? Bakalım şu dipnotu açıklamam gerekiyor. Siz dövizli hesapları değerlerken, burada dövizli hesapları değerlerken sadece kasa hesabı, kasadaki yabancı paralar efektif alış kuru ile değerlenir. Demek ki dövizli hesaplarımızdan sadece kasadaki olan yabancı paralar, dolar, euro veya diğer yabancı paralar değerlemesi hangi kurla olacakmış arkadaşlar? Efektif alış kuruyla değerleyeceksiniz. Kasanın dışında olan diğer bütün hesaplar, bütün yabancı paralar, dövizler, dövizli hesaplar hangi kurla değerlenir arkadaşlar? Döviz alış kuruyla. Özet olarak kasadaki yabancı paralar efektif alışla değerlenir. Kasanın dışında kalan bütün dövizli hesaplar ise döviz alış kuru ile değerlenir. Bu önemli açıklamadan sonra buraya geri dönüyoruz. 31 Mart 2020'de USD kasanın olması gerekeni bulmak zorundasınız. Peki nasıl buluyoruz? 31 Mart'taki bizim kasamızın efektif alış kuru kaç paraymış arkadaşlar? Ben burada attım tabii ki. 6 liraymış efektif alış kuru. Bizim kasamızda kaç bin dolarımız var? Bakın arkadaşlar 8.000. Burada da defteri kebirde de görüyorsunuz 8.000. 8.000 dolarla 31 Mart'taki kuru görmek için arkadaşlar Merkez Bankası döviz tablosuna baktığınızda 31 Mart'a değil 30 Mart'taki kura bakacaksınız arkadaşlar. Çünkü kurlar öğleden sonra değişiyor. Demek ki 31 Mart için 30 Mart'ın kuruna bakacaksınız. Baktık 6 lira ve 8.000 dolar. 8.000 dolarla 6 lirayı çarptığımızda arkadaşlar 48.000 TL yapar. Bakın olması gereken 48.000 TL değil mi? Geliyorum, olması gereken borç bakiyesi diyorum. Bu ifadeyi mutlaka yazın çalışma notlarınızda. 48.000. Gelip hemen buraya yazıyorum. Bu hesabın TL değeri ne kadar arkadaşlar? 40.000. Bakın hem mizanda 40.000, defteri kebirde de 40.000. Peki olması gereken ne? 48.000. Şimdi bilmecemiz başlıyor bizim. Benim 100 kasa dolar hesabımın borç bakiyesi olması gereken bakiyesi 48.000 olması için aradaki 8.000 lira arkadaşlar, 8.000 lira kur farkı nereye gelmeli? Bakın 48.000 olması için borca gelmesi lazım. Gelip burada bulduğum kur farkı 8.000'i bakın arkadaşlar yazdım ve topladığımda 100 kasa hesabının borç bakiyesi 48.000 oldu. Biz neyi çözdük? 1. Olması gereken kuru 31 Mart'ta. 2. Hangi tarafa yazılmalı? Bulduğumuz kur farkı 8.000 TL hangi tarafa yazılmalı? Demek ki borç hanesine yazılmalı olduğunu olması gereken satırdaki soruyu sorarak çözdük. 48.000 olması için 8.000 borca gelmesi lazım. Peki bunu çözdükten sonra arkadaşlar ikinci bilmecemiz başlıyor. Muhasebe kaydını nasıl yapacağız? Arkadaşlar şu an görmeyin, içi dolu ama görmeyin. Çizgimizi çizdik. 31 Mart geçici vergi dönem tarihini yazdık. Hangi hesabı borca, hangi hesabı alacağı yazmam gerektiğini nasıl çözeceğim? Bakalım. Bu kur farkı 8.000 TL hangi hesabın, bakın hangi hesabın neresine geldi? 100 kasa hesabın borcuna 8.000 gelmedi mi arkadaşlar? Bakın muhasebe cevabı çıktı. Madem 8.000 100 kasanın borcuna geldiyse ben de gelip borç hanesine muhasebe fişini bilgisayarda açanlar Ya da kağıt ortamında çözenler 100 kasayı borç hanesine yazıyorum. Çünkü 8000 100 kasanın borcuna geldi. Hiçbir şey düşünmeden, kendimi fazla yormadan hangi hesabın nereye gelmesi gerektiğini bu benim bilmecemle çözüyoruz. Geldim 100 kasayı yazdım. Tabii ki dolar kasa, grup hesap ve bilgisayar ortamında yapan arkadaşlar USD merkez kasayı borca yazıyor. Aradaki kur farkını borca yazıyorsunuz. Biz kârda mıyız, zararda mıyız arkadaşlar? Bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bizim 31 Mart'tan evvel 8000 dolar karşılığında 40 bin liramız yok muydu TL? Bizim 31 Mart'ta TL değeri ne kadar oldu? 40 değil artık. 48 bin oldu. Bizim bankadaki dolar hesabımızın TL değeri bugün bozdursak 48 bin liramız olacak. 40 bin liradan 48 bine çıktığına göre biz artıdayız. Kur farkı geliri doğar arkadaşlar. Yani kârdayız 8000 TL. Bakın alacak hesabı ne yazacakmışız? 646 kambiyo karları, alt hesapta 646 01001 kur farkı gelirleri. 8000 TL ben kurdan kar elde etmiş oldum ve 646'ya attım. İkinci örneğe gelelim. Burada da 102 USD banka, yani burada baktığınızda USD Akbank hesabının bakiyesi mizanda TL değeri 60.000. Peki doları 12.000 dolar. Aynısını ben burada defteri kebirde hazırladım. Defteri kebirde çözerseniz daha kolay muhasebe kaydını bulursunuz. Arkadaşlar dolar Akbank'ımızın borç bakiyesi 60.000. Bakın şurayı görmeyin, olması gerekeni görmeyin. Oraya ulaşacağız. Bakın mizanda 60.000 TL, defteri kebirde TL 60.000. Gizli öznesine 12.000 dolar. Mizanda da 12.000 dolar. Şimdi ben bu bankamın 12.000 dolarını 31 Mart'ta karşılığı TL olarak karşılığı kaç para oldu? 60.000 arttı mı azaldı mı? Benim şuradaki size hazırlamış olduğum iki satırlık işlem arkadaşlar. Bu tarzda yaparsanız hata oranı 0 olur. 31 Mart 2020 tarihinde USD bankanın olması gereken bakiyesini bulmamız lazım arkadaşlar. Bu cümle, bu iki satır çok önemli. Sıfır hatayla bulmak istiyorsanız benim gibi düşünün. 31 Mart 2020 tarihinde dolar bankanın olması gereken bakiyesini nasıl bulacağız? 31 Mart'taki döviz kuruna bakıyorum. Tekrar ediyorum. Nereden bakıyoruz? Merkez Bankası döviz alış kuru. Döviz alış kuruna baktığımızda 31 Mart için bakarken 30 Mart'a bakıyorsunuz. Öğleden sonra değiştiği için kurlar. Tabii ben burada attım arkadaşlar. Güncel düşünmeyin kuru. 31 Mart'ta Dolar 4.50 kuruşmuş. Bizim kaç bin dolarımız vardı bankada? 12 bin dolar. Bankadaki döviz miktarıyla 12 bin dolarla ben 31 Mart'taki kuru çarptığımda olması gereken TL ne kadar arkadaşlar? 54 bin. Bakın olması gerekeni buldum. Yeni kurla eski bakiyemle 12 bin dolarla yeni kuru çarptım. Olması gereken 54 bin. Ben 54 bini ne yapmam lazım arkadaşlar? Gelip defteri kebirde bakın olması gereken diye ne yapacağım? 54 bini buraya yazacağım çözebilmem için. Bu sizin için büyük bir kolaylık. Bu tarz. 54 bin olması gerekir. Peki bu hesabın bakiyesi ne kadardı arkadaşlar? TL 60 bin. Bakın 60 bin. Buraya bakalım. 31 Mart 2020'deki dolar bankanın bakiyesini yazacaksınız. 60 bin. Olması gereken 54 bin ise şu anki eski bakiyesi 60 ise aradaki fark nedir arkadaşlar? 6000 TL kur farkı çıktı. Şimdi kur farkında kârda mıyız, zararda mıyız? O kısmı hemen düşünmeyin. Kafanızın karışmaması gerekir. Benim düşündüğüm tarzda düşünürseniz sıfır hatayla muhasebe kaydına ulaşırsınız. Demek ki olması gereken 54.000, bakiyesi eski bakiyesi 60.000, 6.000 lira kur farkı var. Ne konuşmuştuk az evvel? Burada yaptığım işlemde olması gereken satırın tutarını gelip hemen bunu burada görmeyin. Gelip hemen buraya yazıyorsunuz. Bakın 54.000'i yazdım. Buradan bakarak şu cümleyi kurarak 54.000'i yazmamız gerekir. Çözüm burada. Olması gereken 54.000, olması gereken 54.000. Fakat şu an 60.000 gözüküyor bakiyesi. Bakın TL karşılığı 60.000. Bilmecemiz başlıyor. Bu hesabın 102 dolar banka hesabının 54.000 bakiye vermesi için TL olarak arkadaşlar aradaki bulduğumuz 6.000 borca mı gelecek, alacağı mı? Soruyoruz. Düşünelim. Alternatif olarak yazmış olsak 6.000 66.000 olur. Bakın burayı vermeyecek. O zaman alacağı yazmamız gerektiği ortaya çıkıyor. 6.000 burada gördüğüm farkı bakın arkadaşlar kur farkını gelip alacağı yazıyorum. 60.000 borçlu 6.000 alacaklı ise hangi taraf daha fazla? Borç hanesi alacak hanesinden 54.000 fazla. Demek ki bu hesabın borç bakiyesi 54.000'e düştü. Birinci bilmeceyi bitirdik. Hadi gelin muhasebe kaydı için ikinci bilmeceyi düşünelim. Hemen muhasebe kaydına dönüyoruz.
Benim bu bulduğum 6000 TL'yi ya da burada bulduğum 6000 TL kur farkını muhasebe kaydına çevirmem lazım. YM şekline çevirmem lazım muhasebe kaydına. Çizgimi çizdim. İçini görmeyin. Kur tarihiyle değerleme günüyle yazıyorum. 31 Mart. Acaba ben borca mı alacağımı hangi hesabı yazacağım diye kafanız karışıyorsa benim gibi düşünün. Bakın bu kur farkı 6000 TL bu hesabın borcuna mı geldi, alacağına mı geldi? Bakın alacağına geldi. Demek ki muhasebe kaydı çıkmış oldu ortaya. 6000 TL 102 hesabın alacağına geldi. Ne demektir? Ben muhasebe kaydına gidip 102 dolar hesabının alacağına 6000 yazmam gerekir. 102 bankalar, dolar bankalar hangi hesapsa o hesabı çağırdım. Bilgisayar başında olanlar, okuyan arkadaşlar ana hesaplarla yetinecek. Bakın geldim 6000'i yazdım. Çünkü 6000 102 USD Akbank hesabının alacağına geldiği için alacağı yazdım. Muhasebemizin yarısı ortaya çıkmış oldu. Bu mantıkla düşünerek acaba kârda mıyım, zararda mıyım? Burayı görmeyin. Arkadaşlar gelin mantık yürütelim. Bizim bankamızda 12.000 doların karşılığında 60.000 TL'miz yok muydu 31 Mart'tan evvel? Peki 31 Mart'ta biz burada değerlediğimiz zaman olması gerekene bakın. Kaç paraya düştü 60.000 TL? 54.000'e. Mantık olarak zaten biz zarardayız. Kaç para zarardayız? 6.000. 60.000 liramız 54.000'e düştüğü için 6.000 zarardayız. Gelip boş bıraktığım borç hanesine de 656 kambiyo zararları ve alt hesap bilgisayar başında olanlar kur farkı giderleri diye borç hanesine yazıyorsunuz. Tutarı yazıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Gelelim son örneğimize. Bir de 320 satıcılarla alakalı bir değerleme işlemi yapalım. Tabii ki siz mizanınızda atıyorum 50 tane 60 tane diyelim ki döviz hesaplar var. Hepsi için tek tek arkadaşlar tek tek bu benim tarzımla yapmanız lazım. Defteri kebirleri çizerek bu şekilde kendinize sorarak muhasebe kaydını yapmanız lazım. Alacak bakiyesi veren dövizli hesaplardan bir tane örnekleyelim. Bu da son örneğimiz. 320 dövizli satıcılar bizden USD Deniz AŞ 34.000 dolar alacaklı. TL karşılığı da 170.000. Bunu değerleyebilmemiz için benim size yukarıda anlattığım tarzın aynısını devam etmemiz lazım.
Kalemi kağıdı alıyorsunuz elinize. 31 Mart, yani hangi geçici vergi dönemini yapıyorsanız 31 Mart tarihinde 320 hesabın, USD hesabın olması gereken bakiyesini bulmak zorundasınız. Nasıl buluyorduk? 31 Mart için 30 Mart'ın kuruna bakıyoruz. Döviz alış kuru. 31 Mart'ta dolar 4 TL olmuş arkadaşlar. Ben burada attım tabii, güncel düşünmeyin. 4 TL olmuş. Peki bizim toplam satıcının bizden kaç bin dolar alacağı var? 34 bin. 34 bin dolar ile o günkü kur, 31 Mart'taki kur 4 TL'yi çarpıyorum. Olması gereken 320 TL olarak satıcı bizden ne kadar alacaklı? Döviz karşılığı TL olarak 136 bin arkadaşlar. O tarihteki bu hesabın kayıtlı değeri neydi? 170 bin. Olması gereken ne? Burası geçerli artık. 170 bin geçerli değil. Peki arada ne olmuş oldu arkadaşlar? 34 bin TL kur farkı doğdu. Bu 34 bin kur farkı gelir mi, gideri mi? Arkadaşlar yormayın kendinizi. Bu şekilde düşünüp gene benim düşündürdüğüm tarzda defteri kebire geçiyoruz. Nasıl yukarıda yapmışsak arkadaşlar aynı şekilde bir T çiziyoruz. Tabi zaten mizanımız da var. Buradan da bakabilirsiniz. Ama defteri kebirde bilmece olarak daha rahat çözersiniz. 320 dolar hesabının T'sini çizdim. Arkadaşlar 170 bin alacaklı TL. Bakın yazdım. Gizli öznesi de 34 bin. Onu da yazdım. Olması gereken satırı görmeyin. Şu an 170 bin alacaklı gözüküyor. Fakat 31 Mart'ta artık 170 bin olmaması lazım. Kaç olması lazım? Olması gereken 136 bin. Gelip hemen buraya mutlaka yazın. Yani şuradaki bilmeceyi çözmeden önce buraya yazın. Olması gereken alacak bakiyesi 136 bin. Bakın. Peki şimdi bilmecemiz başlıyor. İlk kısım. Bu hesabın alacak bakiyesi 170 bin değil de 136 bin olması için arkadaşlar aradaki fark 34 bin. Bakın 34 bin. Acaba 34 bin alacağı mı gelecek, borca mı? Şimdi nasıl karar vereceksiniz? Deneme yapalım. Alacağı yazsanız 34 bini 204 bine çıkacak. Bakın ama burası 136 bin. Demek ki bu düşünce doğru değil. O zaman son düşünce. Aradaki 34 bin farkı gelip buraya yazacaksınız arkadaşlar. 34 bini buraya yazdığınız zaman gelin kontrol edelim. 320 dolar hesabının TL karşılığı alacağı 170 bin, borcu 34 bin. Hangisi Diğerinden fazla. Alacak hanesi borç hanesinden aradaki fark 136 bin. Bakın arkadaşlar, alacak hanesi borç hanesinden 136 bin fazla olduğu için 136 bin alacak kalanı verir. Ne yapmış olduk? 34 bini yazdığımız zaman bu hesabın alacak kalanı 170 bin değil artık 136 bin TL'ye düştü. Gelelim muhasebe kaydına, YM kaydına. Bilmecenin ikinci kısmına gelelim. Acaba 34 bini hangi hesaba kâra mı atacağım, zarara mı atacağım, hangi hesabı borca, hangi hesabı alacağı yazacağım. Arkadaşlar gelin bu kadar karmaşadan kurtarayım sizi. Bu şekilde hiç yormayın kendinizi. Benim düşündüğüm şekilde düşünün siz de. Benim tarzımla. Çizginizi çiziyorsunuz. İçini görmeyin. İçi boş. Kur farkı 34.000 hangi hesabın neresine geldi arkadaşlar? Bakın bilmeceyi nasıl çözüyoruz? 34.000 fark 320 dolar hesabının borcuna gelmedi mi? Evet. Ortaya çıktı. 320 satıcıları borca yazıyorum. Alt hesap dolar satıcılar. Alt hesapta hangi satıcıysa. Tabi okuyan arkadaşlar ana hesapla yetinecek. Acaba alacak hanesine ne yazacağım? Kârda mıyım, zararda mıyım? 646 kambiyo karları kar çıktı. Doğru. O da 34.000 kur farkı gelirleri. Fakat mantığı ne? Neden kar çıktı? Hemen mantığıyla öğrenelim arkadaşlar. Ezber yaparsanız hatalı gidersiniz. Neden kârdayız? Biz bu borcumuzu 34.000 doları yani TL karşılığı 170.000 TL'yi satıcıya 31 Mart'tan evvel ödeseydik 170.000 TL çıkacaktı TL karşılığı bizden. Fakat biz bunu 31 Mart'ta ödemeye kalksaydık, yani bugün itibariyle 31 Mart kabul edin. 31 Mart ve ödemek istiyoruz diye düşünün. Cebinizden ne kadar çıkacak TL olarak arkadaşlar? Artık 170 bin çıkmayacak. 136 bin çıkacağı için siz 170 bin yerine 136 bin ödeyeceksiniz. Eğer 31 Mart'ta ödemeye kalksaydınız. O zaman 136 bin ödeme çıkacaksa, 170 bin yerine 136 bin çıkacaksa biz 34 bin kârdayız. O yüzden kambiyo karları, kur farkı geliri doğdu arkadaşlar. Geçici vergi dönemlerinde dövizli hesaplar hareket gördüğünde, işlem gördüğünde değerleme yapmayı unutmayacaksınız. Özellikle geçici vergi dönemlerinde sizin mizanınızı alıyorsunuz fakat dövizli mizanı da almanız lazım. Hem borç bakiyesi TL kısmına hem alacak bakiyesi TL kısmına bakarak karşılığında dövizleri de bularak ama Excel'de ama programınızdaki mizanda mutlaka bulmanız lazım. Sonra benim öğrettiğim tarzda bir defteri kebir çizin. Sonra defteri kebire oradaki mizandaki bakiyeyi yazın. Kur farkını yazmayın. Olması gereken, bakın şu iki satırlık tarz çok önemli arkadaşlar.
Olması gerekeni bulun yeni kurla. Kayıtlı değerini, eski değerini çıkarın. Farkı bulduktan sonra bakın olması gerekeni gelip hemen şuraya yazın bu cümleyle. Sonra fark alacağımı borcamı gelecek karar verip gelip burada muhasebe kısmına yazıyorsunuz. Bu tarzımla şu şekilde yaparsanız arkadaşlar dövizli hesaplarda hata yapma oranı sıfır. Dövizli hesaplarımızı geçici vergi dönemlerinde ve işlem hareket gördüğünde ne yapmamız gerekir? Bu şekilde mizanınızı alıp defteri kebiri çizip şu iki satırı oluşturarak bulduğunuz sonucu buraya yazıp sonra muhasebe kaydına aktarabilirsiniz. Bu şekilde her geçici vergi döneminde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir ödev vereyim. Bakamayacağım bir ödev olacak ama kendinizi geliştirin, tecrübe edinin benden sonra. Ben burada dikkat edin dolar kasayı yaptım. Sonra USD bankayı yaptım. Akbank'ı. Bir de 320 USD Deniz AŞ'yi yaptım. Arkadaşlar yapmadığım, benim çözmediğim bakın Euro Akbank hesabı var. TL değeri 50.000, dövizi 8333 Euro. Euro Murat AŞ, TL'si 110.000, Euro'su 18.333. Bir de ne var? Euro Derya Ticaret 102.000 TL'si, dövizi 17.000. Mavi olan satırları size bıraktım. Sarı olan hesapları ben değerledim arkadaşlar burada. Sarı satırları. Diğer mavi satırları da siz mutlaka benim eğitimimden sonra benim tarzımla düşünerek yapın. Benim tarzımla karşılaştırın. Hata varsa videoyu bir daha izleyin. Tekrar yapın. Hatanız sıfıra inene kadar arkadaşlar mutlaka bu çalışmayı yapın. Bugünkü eğitimimizin sonuna da gelmiş olduk. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi, abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.